Heh, işte bu da senin yatağın. Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim babacığım.
Şimdi söyle bakalım. Bir hayvanat bahçesinde üç tane tavuk, beş tane maymun, yirmi tane arı, on iki tane de sinek varsa bu hayvanların ayaklarını sayarsak toplam kaç ayak olur?
Ih, biraz çüş yani Abuzi. Bunu ben bile kafadan hesaplayamam.
Senin beynin dört köşe, sen yapamazsın zaten. Evet Çiçek, cevap ver.
Bilmiyorum babacığım. Ben hiç maymun görmedim ki. Sinek de görmedim.
Oho! O zaman şuna cevap ver. Otobüsle güneşe gitmek kaç gün sürer bil bakalım.
Yok artık, soruya bak çay demle.
Otobüs ne ki?
Ya anlamıyorum. Bla bla. Bu kızda zeka geriliği var galiba. Hiçbir şey bilmiyor.
Saçma sapan sorular soruyorsun. Hem de o küçücük çocuk. Bilemez tabii.
Olmaz. Bak Çiçek, neden ben çok süper zekalı, dünyanın en zeki insanıyım? Sen de öyle olacaksın. Çünkü zeki babaların zeki çocukları olur. Sana her şeyi öğreteceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık babacığım.
Çiçek evde misin? Hadi oyun oynayalım.
Kim o ya?
Çocuklar çiçeği çağırıyor.
Merhaba Abuzi, Çiçek evde mi?
Evde ne vardı?
Oyun oynayacağız da Çiçek de bizimle oynasın.
Yok ya! Benim kızım az akıllı çocuklarla çocukça oyunlar oynamaz.
Aa, arkadaşlarım gelmiş. Babacığım ben de çıkabilir miyim?
Tabii ki hayır. Çocuklar Çiçek okuyup çok önemli bir bilgisayar mühendisi olacak. Bilim insanı olacak. Hadi gidin bakayım.
Ama baba.
Abici Çiçek daha küçücük. Küçücük çocuklar oyun oynay.
Evet, örümcek bebek haklı.
Okula gidecek benim kızım. Siz öyle cahil cahil oyun oynayın. Değil mi kızım?
Ben kocaman oldum. Ben bile okula gitmiyorum. Çiçek daha küçücük.
Senin neren kocaman ayıptır sorması?
Tabii kocaman oldum. Kaç yılda yaşıyorum.
Boşa yaşamışsın. Her neyse hadi gidin oynayın siz. Çiçek okula gidecek.
Ama tatildeyiz şimdi. Tatil olmasaydı örümcek çocukla meraklı da okula giderdi. Ha evet, yaz tatili diyorlar. Şimdi kapalı okullar.
Ben de yaz tatili yapabilir miyim babacığım?
Öf tamam hadi git oyna.
Teşekkür ederim babacığım.
Kim kapatıyor bu okulları ya? Ne gerek var tatile matile?
Ne oldu Abuzi?
Biri okulları kapatmış. Çocuğumu okula gönderemiyorum. Ya bu kızın da aklı fikri oyunda zaten.
Yaz tatili diye bir şey duymadın mı? Sen mi dünyalısın ben mi dünyalıyım anlamadım. Hem de o çok küçük.
Ne demek küçük? Ben onun yaşındayken her şeyi biliyordum. Einstein bile bana soruyordu bilemediği şeyleri.
Einstein mi? Einstein öleli çok oldu Abuzi. Biraz mantıklı uydur.
Ölmeseydi bana sorardı ama kesin. Benim gibi süper bir beyinden faydalanamadan öldü gitti adamcağız ya.
Merakımdan soruyorum Abuzi. Bir otobüs güneşe kaç günde gider?
Asla gidemez. Güneşe yaklaşırsan yanarsın.
Ne, tahmin etmiştim zaten.
Ee, ne oynayalım arkadaşlar? Abalamaca oynayalım Cücük.
Saklambaç oynayalım. Evcilik oynayalım.
Ahçılık oynayalım, ahçılık. Ee, pardon.
Adana. Kim var orada?
Ben varım. Çıkacağım ama korkmayın, olur mu?
Biz beş kişiyiz. Asıl sen korkma.
Tamam o zaman. Merhaba.
Ee, bu adam beni okla vurmuştu. Hemen dayıma haber verelim.
Dur dur, sakin ol. Açıklayabilirim.
Çabuk açıkla. Yoksa sen kötü bir adam mısın?
Yo yo. Cücük, senden özür dilemeye geldim.
Adımı da biliyor.
Şey, ben ilerideki köyde yaşıyorum. O gün tavuklarımı çalmışlardı da ben de hırsızı ararken seni gördüm ormanda ve hırsız mısın diye takip etmeye başladım. Ama sen de beni fark edip kaçmaya başlayınca hırsız olduğunu düşündüm, arkandan ok attım, vurdum seni.
Cücük, sen mi çaldın bu amcanın tavuklarını?
Ya.
Yo yo, Cücük suçsuz. Gerçek hırsızı yakaladık sonra. O yüzden seni bulup özür dilemek istedim.
Tamam, önemli değil. Ama örümcek adam hala seni arıyor. Çok fena yapacak, haberin olsun.
Ya öyle mi? Ha, örümcek adamla ormanda karşılaştık biz. Bir yanlışlık olmuş, kusura bakmayın dedim.
Örümcek adam ne dedi?
Özrümü kabul etti. Ee, siz ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynayacağız da ne oynasak diye düşünüyorduk.
Ben harika bir oyun biliyorum. Adı da Çalma Challenge.
Çalma çalışma nasıl oynanıyor?
Çok kolay. Şimdi bir kişi jüri olacak. Diğerleri hırsız. Ama oyun icabı.
Hırsızlık kötü bir şeydir.
Evet ama bu sadece bir oyun.
Nasıl oynanıyor?
Ben jüri olayım, siz de hırsız olun. Yapmanız gereken köydeki en değerli şeyi bana getirmek. Getirdiğiniz şeylere bakacağım. En çok kiminkini beğenirsem yarışmayı da o kazanacak.
Neden jüri sen oluyorsun?
Ee, çünkü kazanana bir ödül vereceğim.
Ödül de mi var? Ödül ne peki? İnşallah dondurmadır.
Ödül? Evet evet. Ödül kocaman bir dondurma.
Oley! Hadi hemen başlayalım.
Tek bir kural var. Kimseye bir şey söylemeyeceksiniz. Yoksa yarışmadan elenirsiniz. Ve unutmayın, en değerli şeyleri getireceksiniz. Oyun bitince geri vereceğim, merak etmeyin.
Tamam, hadi başlayalım.
Evet, haydi dağılın. Herkes tek, ona göre.
Madem ödül dondurma, bu yarışmayı kesinlikle ben kazanmalıyım. Merhaba dayı, kolay gelsin.
Sağ ol yeğenim, hoş geldin.
Dayıcım, bu marketteki en değerli şey nedir?
En değerli şey ee, at yumurtası tabii ki de yeğenim.
Heh, bana verir misin dayıcım? Oyun oynayacağız da.
Ya at yumurtasından oyun olur mu? Yo, veremem.
Lütfen dayıcım, söz oyun bitince geri getireceğim, söz bak.
Yo yeğenim, yumurta kırılırsa hiçbir değeri kalmaz le.
Kırmam dayıcım, sen güven bana.
Hmm.
Ee, al o zaman al. Bak kırmacasın, kırılırsa kızarım bak.
Tamam dayıcım, hiç merak etme sen. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. İnşallah at yumurtası yerine tavşan yumurtası verdiğimi anlamaz. Yumurtayı kırmazsa anlamaz zaten. Kırarsa da hani kırmacadın derim. Ne akıllıyım la. <laughs> Ne çabuk geldin. Ne getirdin? Minecraft'taki en değerli şeyimi vereceğim sana. Bak benim evcil balığım. Ih, bu ne? Şapşal çocuk bu mu değerli? Ölü balık mı getirdin bana? Adım Apşal, şapşal değil. Ama şapşal daha güzel sanki. Al götür şunu çocuk. Yani üzülme ama ölü balıklar sayılmaz. Haydi git başka şeyler getir. Altın gibi mesela. Gel bakalım Pepino Vaski. Ben seni cebime koyayım da üşüme. Ölü balığa evcil hayvanım diyor. İnanılır gibi değil. Orada senin de adamın var. Niye oraya atıyorsun?
<laughs> Ama senin iki tane adamın var. Aa, tam da ikisinin arasına düştü ha.
Merhaba babacığım. Merhaba kuzen Joker amca.
Merhaba.
Merhaba.
Size bir şey soracağım. Bu evdeki en değerli şey nedir?
Tabii ki sensin çocuğum.
Aa, neden peki?
Çünkü bir babanın en değerli şeyi evladıdır. Başkası için sıradan çocuğum birisin çocuğum.
Peki benden sonra en değerli şey nedir babacığım? Canlı olmayacak ama. Eşyalardan bahsediyorum.
<laughs> Sandıktaki silahlar benim için çok değerli.
Benim de altınlarım çok değerli. Ama hepsi dünyadaki evimde kaldı.
Ha, demek ki silahlar çok değerli. İyi o zaman. Siz ne oynuyorsunuz? Ne güzel oynuyorsunuz falan filan.
Evet, harika oynuyoruz. Eğlenceli de. Bir ben yeniyorum, bir kuzen yeniyor. Bir ben yeniyorum, bir kuzen yeniyor. Bir ben, bir kuzen, bir ben, bir kuzen. Bak gitmiş ya.
Evet cücük, ne getirdin ver bakalım.
Minecraft'taki en değerli şey at yumurtası.
Oo, ver ver.
Ama sakın kırılmasın. Dayıma sağlam olarak getireceğime söz verdim.
Bu at yumurtası mı şimdi?
Evet, dayımdan aldım.
Bu at mı çocuğum? Hiç bu kadar küçük bir at görmemiştim.
Aa, tavşan bu.
Yarıştan elenmek istemiyorsan bana gerçek bir at yumurtası getirmelisin.
Dayım tarafından resmen dolandırıldım. Sorarım ben ona.
Çiçek için güzel bir sürpriz olacak. Çiçeğin insan olmadan önceki çiçek halinin aynısı. Çiçek kapıdan girince direkt bu çiçeği görecek.
Merhaba bla bla.
Merhaba.
Ne? Bla bla ne yaptın çiçeğe?
Saksıya koydum, suladım. Hem nereden senin çiçeğin oluyormuş?
Çiçek beni seçti babası olarak. Sen neden benim kızımı saksıya koyup suluyorsun? Bak eski haline dönmüş kızcağız. Ben daha onu okula yazdıracaktım. Bilim kadını olacaktı benim kızım. Bu halde hiçbir yere gidemez, gidemez.
<laughs> Çok komiksin.
Merhaba.
Merhaba kızım. Sana çok iyi bakacağım. Her gün en iyi sularla besleyeceğim seni.
Teşekkür ederim babacığım. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin. Ay tövbe bismillah. Çiçek. Bu da çiçek. Çiçek. Sen çiçek olmadın mıydı?
Hala çiçeğim babacığım.
<laughs> Ben o çiçeği arka bahçeden buldum abuzi. Çok komik ya.
He. Sor kızım. Sor soracaktın.
Bu evdeki en değerli şey nedir desem ne dersiniz?
Çiçek derim.
Evet ben de illa çiçek illa çiçek. Çiçeksiz olmaz. Ne izleyeceksin?
Tehlikeli yarış. Gel beraber izleyelim.
İzlerim tabii. Bir insanın en değerli varlığı kendi sevdikleridir çocuğum. O yüzden de sen bizim en değerli... Aa gitmiş.
Çiçeği de götürmüş. Çok sevdi galiba.
Ben pasta getirdim. Aslında dondurma getirecektim ama Minecraft'ta dondurma yok. Dünyadan getirmek gerekiyor.
Siz beni yanlış anladınız. Ben en değerli şey derken altın, elmas, at yumurtası gibi şeyleri kastetmiştim. Ama daha hiçbiriniz onlardan getirmedi.
Ne yani bu pasta değersiz mi? Çok tatlı bir tadı vardır pastaların, sen bilmiyorsun.
Aman! Sen ne getirdin?
Ben babama ve amcama sordum ve işte bu silahı getirdim. Bak böyle ateş ediyorsun.
Oo, işte bu iş görür. Tamam, yeter, yeter. Demek bu bir silah. Ver bakayım bana. Ve hani ses çıkarmıyor.
Mermisi bitmiştir.
Mermisi de nedir?
Mermi atıyor ya silahlar. Bilmiyor musun?
Mermi. Mermisi nerede peki?
Evde Kuzen Joker amcamın sandığında yarışmayı kazandın mı?
Mermi yoksa işime yaramaz ki bu. Yok, kazanamadın. Hadi gidin mermi getirin. Getirirseniz ikinizi birden birinci seçerim.
Yaşasın. Hadi gel bebelek.
Mermi getirdiklerinde bu silahla karşımda kimse duramaz.
Allah rızası için şu fakire sadaka.
Bir gelen var.
Allah rızası için şu fakire sadaka.
Kim ki bu?
Allah Allah.
Demek yine sen.
Bütün odunlarımı çaldın. Şimdi ne istiyorsun?
Elimdekinin ne olduğunu biliyorsun galiba.
Biliyorum tabii. Ben dünyadan geldim. Senin gibi Minecraft'lı değilim. Nereden buldun o silahı?
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Çiçek ne işin var burada?
Oyun oynuyoruz. Bak çiçek getirdim. Bizim evdeki en değerli şeymiş.
Arkanı dön top sakal. Yoksa silahın düğmesine basarım.
Tamam dönüyorum, ateş etme.
Ha, ateş ederim. Silahın mermisi de var ona göre.
Neler oluyor ben anlamıyorum.
Bu hırsız kötü bir çiçek, kaç buradan.
Hayır Çiçek, bu adam kötü biri. Al sana, al sana, al. Ee, işte kurtulduk. Hadi gidiyoruz. Burada işler karıştı.
Ama ben gelemem. Babam merak eder.
Seni babana götüreceğim zaten. Merak etme, ben iyi biriyim.
Gerçekten mi?
Tabii gerçek. Hiç yalan söylediğimi gördün mü? Hadi gidelim.
Ama bu taraftan gitmemiz gerekiyor.
Hayır, o tarafta zattır zutturlar var. Arkadan dolanalım.
Zaptı zuttuya zararlı mı?
Hem de çok. Kendimizi tehlikeye atmayalım. Hadi gel, güven bana.
İyi, gideyim o zaman.